Dilara Koçak'la İyi Yaşam'dan herkese merhaba. Şu anda Türkiye'nin ilk ve tek dev akvaryumundayız. dokuz buçuk ay önce açılan bu akvaryumu şimdiye kadar dokuz yüz elli bin kişi ziyaret etmiş, on binden fazla su altı canlısı yaşıyor. Şimdi hep birlikte gezeceğiz, bu canlıları öğreneceğiz. Evet, şimdi Pazarlama ve İletişim Müdürü Gülnur İnkaya ile birlikteyiz. Gülnur Hanım, şu anda hangi bölümdeyiz?
Şu anda ziyaretçilerin ilk e, akvaryuma girdikleri bölüm olan e, e, yağmur ormanları temalı tatlı su canlılarının yer aldığı bölümdeyiz. E, arkamızdaki canlılar da hızlı şekilde hareket eden canlılar da piranalarımız. E, yaklaşık olarak bir, bir buçuk ay önce aramıza katıldılar. E, yenileri daha önce de vardı. E, çok küçüktüler fakat çok kısa bir sürede bu hale geldiler.
Evet, bizim piranaları tanımamız bir sinema filmi sayesinde oldu. O yüzden bizi çok ürkütüyor bu balıklar.
Evet, evet.
Aynen filmde izlediğimiz gibi canlı et e, yiyorlar.
Aynen. Aynı filmde izlendiği gibi. Evet. Hatta biz e, gün içinde belirli saatlerde e, besleme seansları da yapıyoruz. Ziyaretçilerimiz görsünler diye e, et ve tavuk e, butlarıyla besliyoruz. Ve hakikaten e, o filmdeki gösterilerin gerçek olduğunu görüyorsunuz.
Gördüğümüz gibi. Evet, şimdi de vatosların yanındayız.
Evet, e, ziyaretçilerimiz demin bahsettiğimiz yağmur ormanları bölümünden geçtikten sonra ilk tuzlu, can, tuzlu su canlılarıyla burada karşılıyor. Bunlar da vatoslarımız. E, bu vatosların iğneleri alınmıştır. E, onun için burada e, şov amaçlı besleme yapan arkadaşlarımıza bir zararları yok.
Besleyebiliyoruz.
Burada gördüğünüz gibi çeşitli boylarda vatoslarımız mevcut.
Normalde çok tehlikeli bunlar, değil mi?
Evet, iğneleri var normalde bildiğiniz gibi belgesellerde de izlendiği gibi, hatta biliyorsunuz çok meşhur birinin kalbine saplanmış iğnesi.
İğneleriyle, evet. Öldürücü, evet. Maalesef, evet.
Hepsinin normalde iğneleri var fakat biz burada iğnelerini alıyoruz.
Şimdi e, yengeç, ne yengeciydi?
Atnalı yengeçler, <laughs> evet.
Atnalı yengeci hangi bölgede yaşıyorlar?
Bunlar tropikal canlılar. E, nala benzediği için atnalı yengeci adını almışlar. E, ve arkasını şimdi arkadaşımız çevirirse göreceksiniz. Aslında yengeç bunlar. E, çok uzun süre aç, bir seneye yakın aç olarak dolaşabiliyorlar. Özellikleri kanlarının mavi olması ve tıpta kullanılıyor olması. İşte menenjit e, hastalıklarında kullanılıyor. Ayrıca ameliyat ipi yapımında kullanılıyor. E, bence akvaryumumuzdaki en ilginç canlılardan bir tanesi diye düşünüyorum.
Evet, çok enteresan.
Evet, çoğu insan herhalde ilk defa görüyordur böyle bir canlıyı. Burası da tehlikeli türlerin yer aldığı akvaryumumuz. Görünüşe baktığınızda çok zarif ve çok güzel, hatta sevimli gözüküyorlar ama çok zehirli canlılar buradakiler. Şu gördüğümüz balon balıkları, hani filmlerde de vardır ya sinirlenince şişen balıklar onlar. Bu aslan balıkları, e, onlar da aynı şekilde çok zehirli. E, iğneleri var. Korunma amaçlı kendilerini tehlikeli hissettiklerinde o okları fırlatıyorlar ve bir köpek balığını dahi paralize edebilecek zehre sahipler. Aynı şekilde şu altta da görüleceği gibi e, evet, <laughs> mürenlerimiz mevcut. Hani herkes çok güzel diyor, çok güzel gözüküyorlar ama çok tehlikeli canlıların yer aldığı bir akvaryumumuz bu da. Şu anda akvaryumumuzun ilgi çeken yerlerinden biri olan tünelimizdeyiz.
Evet.
Tünelimiz seksen metre uzunluğunda ee, ve de dünya standartlarına baktığınızda oldukça uzun sayılabilecek bir e, uzunluğa sahip. E, bu alanımız e, ana tank dediğimiz alanın içinde tünelimiz ve dört buçuk milyon litre su var şu anda ana tankımızda. Bu suyu da biz Marmara Denizi'nden getirdik ilk.
Kaç bin canlı var?
E, toplamda akvaryumda e, on bine yakın canlı var. yirmi dokuz adet tankımız var. En büyüğü de ana tank dediğimiz tankımız. Diğerleri de irili ufaklı yirmi sekiz adet tankımız daha mevcut. E, bu gördüğünüzün hepsi dekordur.
O.
Mercanlar da dekor.
Evet.
Mercanlar da koruma altında olduğu için onlara da dekor.
Balıklar dışındaki tüm bitkiler e, yapar.
Tüm, evet, hepsi de yapay bunların, evet.
Evet.
E, ağırlıklı olarak bu bölgede köpek balıklarımız e, dolaşıyorlar. Şimdi birazdan herhalde bizi karşılarlar.
Peki biz şu anda gerçek büyüklüklerinde görmüyoruz herhalde.
Görmüyoruz. Hayır, bu e, akriliğin yapısından, konkavlığından dolayı üçte bir oranında e, canlılarımızı küçük görüyoruz.
Küçük görüyoruz.
Hatta işte şu anda e, dalgıçlarımız var.
Bir dalgıç var. Evet.
Onda ne kadar küçük olduğunu <laughs> göreceksiniz. Normal hani boyutta gözükmüyorlar.
Hı hı.
Bu arkadaşlarımız temizlik yapıyorlar. Gün boyu akvaryum temizliğini yapıyorlar.
Evet.
Girl, you were moving. I wanna be around you, I have just to say.
Tabii burada sırf e, okyanus balıkları değil, bizim denizlerimizden de canlılar var. İşte levrek, çupra gibi, yani bizim daha yakından tanıdığımız canlılarımız da mevcut bu ana tankımızın içinde.
Evet. En çok hangi bölüm ilgi çekiyor?
En çok tabii ki tünel bölümü ilgi çekiyor çünkü girenler kendileri daha denizin altındaymış gibi hissediyorlar. Ve de köpek balıkları ağırlıklı olarak tüneldeki bölümlerde durduğu için hani herkes buraya gelmeyi tercih ediyor.
Kısa zamanda çok fazla ziyaretçi aldığınızı biliyoruz.
Oldukça fazla. Biz yirmi iki Ekim'de kapılarımızı açtık. O günden bugüne de dokuz yüz altmış bine yakın ziyaretçimiz oldu. Bizi diğer akvaryumlardan ayıran konu aslına bakarsanız bizim hakikaten interaktif olmamız. İşte gün içinde sürekli şovlar yapılıyor, dalgıç şovları yapılıyor. Ee, rehber arkadaşlarımız var, gelen misafirlerimize aktarım yapıyorlar.
Evet, yine bir vatos gidiyor.
Bunları deniz kartalı deniyor.
Evet. Ha, deniz kartalı.
Evet, evet.
Vatoza benziyor ama.
Vatos'a benziyor, aynı familyadan ama deniz kartalı.
Evet.
Bakın uçuyormuş gibi zaten.
Peki yedi gün açık mısınız?
Biz yedi gün açığız. Bayramlar da dahil olmak üzere yedi gün açığız.
Evet.
Ee, okul zamanları da evet okul zamanları da yani Eylül, Haziran arası da eğitim programlarımız mevcut.
Çocuklar evet.
Okullar randevuyla geliyorlar. Hatta bu geçtiğimiz işte ilk açıldığımız sene e, içerisinde üç yüz bin adet öğrenci ziyaret ettik.
Aa, ne güzel.
Oldukça büyük bir e, sayı.
Evet. Evet.
Bu alanımız gene e, tropikal balıkların yer aldığı tünelin son bölümü diyebilirim. Burada da köpek balıklarımız var. Bakın şu anda yanımızda.
Bunlar yavru herhalde, değil mi?
Evet, bunlar yavru. Bunlar black tip denilen cinsten köpek balıkları.
Evet.
E, filmlerde seyredersiniz ya bir tek yüzgeci gözükür.
Hı hı.
Onlardan bunlar da aşağı yukarı yirmi adet mevcut. E, şu anda yetmiş santim civarındalar. altmış ile yetmiş beş santim arasında. Bunlar da iki metreye kadar büyüyorlar normalde. E, büyüdükleri zaman da başka bir tanka alacağız kendilerini. Diğerlerinin hepsi gördüğünüz gibi oldukça renkli canlılar. Hepsi tropikal e, bölgelerden getirilmiş balıklar.
Çocuklara su altıyla ilgili, e, balıklarla ilgili, tüm su canlılarıyla ilgili mi eğitim veriliyor?
Eğitim, evet. Şimdi biz eğitim programımızı da ikiye ayırdık. Bir tanesi e, gezi programı dediğimiz kendileri gelip tur e, yapıp çıkıp gidiyorlar.
Evet.
Bir tanesi yine bu sezon başlayacağımız e, ders programlarımız olacak. İki tane sınıfımız var. Burada yaşlarına göre belirlediğimiz bir müfredat var. Burada da işte deniz canlıları ile ilgili bilgilendirmeler yapılacak. Aşağı yukarı otuz dakika otuz beş dakika arasında değişecek bu derslerde. Tabii bizim amacımız e, bildiğiniz gibi etrafımız üç tarafımız denizlerle çevrili ama hiçbir maalesef denizle ilgili bir eğitim programı, işte başarımız maalesef yok.
Deniz, evet. Eğitim programı, evet.
Çok hani sırtımız dönük yaşıyoruz denizlere. İşte belki bu sayede, Turkuazoo sayesinde bu bilinç de gelişir diye düşünüyoruz.
Evet, şu anda bulunduğumuz bölümde e, dalgıç şovlarının yer aldığı gün boyunca e, mekanımız. E, burada gördüğünüz gibi e, gün içinde gelen ziyaretçileri oturtuyoruz ve dalgıçlarla ilgili, e, su altındaki e, konuşma diliyle ilgili, kullanılan ekipmanlarla ilgili ziyaretçilerimize bilgi veriyoruz. Oldukça keyifli geçiyor. Özellikle çocukların çok hoşuna gidiyor. Hatta onları da bu şovun içine katarak öğrenmiş oldukları bu e, hareket dilini uygulattırıyoruz. Oldukça zevk alıyorlar.